Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün iki konuyu inceleyeceğiz. Bir tanesi efsanevi iki meyve ve Xebec, diğeri Tanrı Vadisi olayı olacak. Bugün çok detay kastığımız değil, daha çok sohbet gibi bir video olmayacak tabii ki. Gene detayın suyuna ekmek banacağız. Bu arada Cross Guild ile ilgili video muhtemelen çarşamba günü gelecek. Impel Down'a gidebileceklerini düşünüyorum ve bunun üzerine bir video çekeceğim. Zaten bu videoyu izleyen herkes de bunu düşünmüştür. Neyse biz videomuza geçelim ama geçmeden önce beğeni atıp hype verebilirseniz, bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, dün yayınlanan sayıda iki efsanevi meyveden bahsedildiğini öğrendik. Diğer konulara girmeyeceğim çünkü bölüm ağırlıklı yaptığım videolar pek izlenmiyor. E normal olarak böyle oluyor. Çünkü hem videoyu çekene kadar spoiler videolarından bölümü öğrenmiş oluyorsunuz, hem okumuş oluyorsunuz, hem de bu tarz videolar daha çok tercih edilen kanallar tarafından da yapılıyor. Yani son derece normal izlenmemesi. İki efsanevi meyve deyince sizin gibi benim aklıma gelen sorulardan bir tanesi de acaba Xebec meyve kullanıyor muydu oldu. Şimdi meyvelerin ne olabileceğine geleceğiz zaten. Ben Xebec'e bakmak istiyorum. Şimdi ilk olarak Xebec neden iki meyve istiyor? Bu konuda birkaç ihtimal var. İlki, Xebec zaten meyve kullanıyordu ve bu meyvelerin ikisini de tayfasından birisine vermek için istiyordu. Ki birisini garanti olarak tayfasına katmak istediği Harold'a vermek istiyordu. İkinci ihtimal ise kendisinde meyve yoktu. Diğer meyveyi kendisine alacaktı. Üçüncüsü ise kendisi meyve kullanıyordu ama gene de birini kendine alacaktı. Diğerini de Harold'a vermek istiyordu seçeneği. Yani bu ihtimallerden birisine göre Xebec'in de aynı oğlu gibi bir durumu vardı ve birden fazla meyve yiyebileceğini tahmin ediyordu. Yani bunu yapan ilk kişi Karasakal olsa da yapmak isteyen ilk kişi Xebec'ti. Bu arada arkadaşlar, Xebec'in arı kovanındaki kuru kafanın gözlerini kendisinin açtığını gördük. Kendisinin kılıç yeteneği için böyle bir şey söylenmişti. Yani bunu kılıç yeteneğiyle yapmış olabilir. Ama iki gözü de aynı anda açıyor. Bu yüzden birisini kılıcıyla diğerini de meyvesiyle açmış olma ihtimali de var. Ki böyle bir şey varsa da meyvesinin rüzgar meyvesi tarzı bir meyve olma ihtimali de var. Tabi eğer meyve kullanıyorsa. Neyse, az önce bahsettiğim konu bizi Karasakal'ın üç karakterli olmasına ve üçüncü meyvesine götürüyor. Ki bölüm içine ve Xebec'in şu ana kadarki tavrına bakarsak bu çok mümkün. Çünkü Xebec'in de iyi, çocuksu ve acımasız yanları var. Yani oğluyla baya baya benziyorlar, hatta ikiz gibiler. Bu sebepten dolayı Karasakal'ın üçüncü meyvesinin Xebec'in peşinde olduğu ikinci meyve olma ihtimali epey kuvvetli. Tabi eğer Xebec'in bahsettiği ikinci meyve zaten Karasakal'da değilse, yani karanlık meyvesi değilse. Xebec'in karanlık meyvesine sahip olduğunu düşünürsek bu iki meyveyi alabilir. Peki ya karanlık meyvesine sahip olmadığı seçenek?
Bunun için de şunu söyleyeyim. Xebec ham meyve arıyordu. Yani yenmiş olan bir meyveyi çalmaya çalışmıyordu. O yüzden karanlık meyvesine sahip olması gerekli değildi. Sonuçta üç meyve olayını sağlayan şey karanlık meyvesi değil, Karasakal'ın ırkı gibi görünüyor. Eğer bu durum gerçekten de ırksal bir durumdan kaynaklanıyorsa, ki bence öyle, o zaman babasında da böyle bir şeyin olması son derece normal. Şimdi ırktan kaynaklı olduğunu düşünme sebebim Karasakal'ın ikinci meyveyi yediğinde pek şaşırılmaması ve kişiliğinden bahsedilmesi. Neyse, diyelim ki bunu karanlık meyvesi sağladı. Ama bu sefer de yapabileceği şey karanlık meyvesinin gücünü kullanarak deprem meyvesini iptal etmesi olurdu. Ki bu seçeneğe bakarsak Karasakal'ın depremini kullanabilmesinin tek yolu karanlık meyvesinin kendi kendini iptal etmesi. Ki bu çok saçma. Çünkü her şeyden önce Karasakal bu iki meyveyi aynı anda kullandı. O yüzden ben bu seçeneği eledim. Bir de şöyle bir soru var. Eğer ırktan kaynaklanıyorsa Xebec'in babası veya dedesinin dedesinin dedesi diyelim. Neden böyle bir şey yapmadı? Onlarca seçenek olabilir. Aklına gelmemiş olabilir, fırsat yakalayamamış olabilir. Böyle şeylerle ilgilenmeyip normal bir yaşam sürdürmüş olabilir. Olabilir de olabilir yani. Şimdi meyvenin ne olabileceğine bağlıyorum. Xebec anladığımız kadarıyla bazı konularda bilgi sahibi. Imu'yu biliyordu. Ya da o tahtta birisinin oturabileceğini, Elbaf'taki meyveyi ve bu meyvenin hükümete nasıl bir tehdit oluşturabileceğini biliyordu. Ki bence bu durum Loki'ye yazar. Xebec gibi birisi böyle bir şey söylüyorsa artık Loki'nin son savaştaki yeri çok daha fazla önem kazandı demektir. Bunlara bakarak Xebec'in daha fazla ve daha farklı konularda da bilgi sahibi olduğunu düşünebiliriz. Bunlardan birisi de kendi ırkı. Ben normalde Xebec'in atalarından bir tanesi iki meyve yemiş olabilir diyecektim. Yani belki de bu kayıp yüzyılda yaşandı ve tarihten silindi gibi. Ama tarihte iki şeytan meyvesi yiyen tek kişinin Karasakal olduğunu bizzat bir Gorosei üyesi olan Jüpiter söylüyor. Bu yüzden belki de kendi ırkının tarihini çok iyi bilen Xebec bu konular hakkında da bilgi sahibi olmuştu. Yani çok kişiliğe sahip olan tek kişinin kendisinin olmadığını biliyordu. Hatta belki de atalarından bir tanesi daha gizemli şeyler yapmıştı ve o da teorik olarak böyle bir şeyin mümkün olduğunu düşünmüştü. Ki bu bir noktada böyle olmalı çünkü Karasakal buna cesaret edip yapabiliyor. Ben Karasakal'ın karanlık meyvesini tek başına keşfettiğine de inanmıyorum. İki meyve yersen belki de ölmem diye cesaret etmesinin de kendisinin düşünüp bulduğu şeyler olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bence ikisini de Xebec sayesinde biliyordu. Peki Xebec bunu nasıl biliyordu? Imu'yu nasıl biliyorsa öyle biliyordu. Elbaf'taki efsanevi meyveyi nasıl biliyorsa öyle biliyordu. Hatta belki de bu ata Davy Jones'tu. Ama ben Davy Jones'un balık adam olduğunu ve Xebec'in taktiğini uygulayıp tayfa toplayan ilk kişi olduğunu düşünüyorum. Ha belki de Davy Jones Joy Boy'un tayfasındaydı. Ama tayfa dağılınca kendisi tayfa kurmuş olabilir. Davy Jones'un balık adam olduğunu düşündüğümden dolayı da Xebec'in atası olmayacağını düşünüyorum. Niye derseniz Davy Jones hiçbir anlatıda normal insan olarak tasvir edilmez.
Genellikle deniz varlığı diyeyim, deniz varlığı olarak tasvir edilir. One Piece'te de buna son derece uygun bir zemin var. Yani onu balık adam olarak düşünebiliriz. Üstelik benim bunun için iyi de bir tahminim var. Şimdi hep birlikte güçlü tayfalara bir bakalım. Roger korsanları balık adam vardı. Rocks korsanları balık adam vardı. Kızılsaç korsanları bir ihtimal olabilir gibi duruyor. Karasakal korsanlarında balık adam var gibi görünüyor. Canavar korsanlarında balık adamlar vardı. Beyaz sakal korsanlarının müttefiklerinde balık adam vardı. Devrimci ordusunda balık adam var. Ve son olarak hasır şapka korsanları balık adam var. Ve şu ana kadar balık adam olan bir D'yi görmedik. Üstelik D'lerin kölelikle ilgili hala sürdürdükleri mücadeleye bakacak olursak balık adam olan bir D'nin çıkması anlamlı olacaktır. Ben bu yüzden Joyboy korsanlarında da bir balık adam olduğunu, bu balık adamın da Davy Jones olduğunu düşünüyorum. Peki o iki efsane meyve neydi? Şimdi birisini zaten biliyoruz, Loki'nin yediği meyve. Bu arada söylediğim gibi bu Loki'ye yazar. Artık meyve sadece Elbaf'taki efsanevi bir meyve olmaktan çıktı. Xebec gibi bir karakterin ana hedefi olarak belirlediği meyveye evrildi. Bu da Loki'nin meyvesinin dehşet verici bir şey olduğunu garantiliyor. Sonuçta Xebec gibi birisi dünyayı fethetme hesapları yaparken bu meyveyi ana hedefi olarak belirliyor. Ve meyveyi Harold yerse gerçek potansiyeline ulaşır dedi. Bu Loki için de geçerlidir herhalde. Bir de üstüne Loki'nin artık yüzde doksan dokuz oldu. Fatih'in hakisini kullandığını düşünün. Loki Kaido seviyesinde, hatta üstünde bile çıkarsa şaşırmayın derim. Çünkü bu meyveyi yiyen kişiyle birlikte Xebec dünya hükümetini yıkmaya çalışıyordu. Hatta Kaido devede kulak bile kalabilir arkadaşlar. Bir de zaten artık serideki güç dengesi bambaşka yerlere kaydı. beş altı yıl önce amiral seviyesi ne olduysa Yonko seviyesine de o olacak gibi. Yani güç olarak zamanla gözden düşebilirler. E tabi ağırlıklarını korurlar ama birazcık gözden düşebilirler. Hatta bu yüzden ben Yonko ve Korsanlar Kralı seviyesinin arasına bir güç seviyesi eklenir diye düşünüyorum. Sadede gel be kardeşim, bir türlü söylemedin. Peki ikinci meyve ne? Birinciyi zaten biliyorsunuz ya. Tamam, söylüyorum. Şimdi ikinci meyve için birkaç ihtimal var. En popüleri olan canımız, ciğerimiz Luffy'nin meyvesi Gomu Gomu ile başlayalım. Başlamadan önce söyleyeyim, bence Gomu Gomu meyvesi değildi. Ama yüzde yetmişe yüzde otuzum onu diyeyim. Yani yüzde yetmiş değildir, yüzde otuz olabilir diyorum. Şimdi Xebec bu meyve ile ilgili bilgi sahibi olabilir. Olamaz demiyorum. Çünkü bu adam derin adam. Ama olmayabilir derim. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim meyvenin gerçek tabiatını Shanks yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz biliyordu. Xebec neden bilmesin? Shanks bu meyveyi gökten gelen bir bilgiyle öğrenmiyor arkadaşlar. Ya Raftel'e çıkmış ve gerçek tarihi öğrenmiş Roger sayesinde biliyor ya da Marijoa'ya gittiği sırada bu bilgiyi bizzat içeriden aldı.
Bakın, Xebec kayıp yüzyıl hakkında bilgi sahibi olabilir diye daha az önce söyledim. Bunun için Imu'yu bilmesi ve Davy Jones gibi ipuçlarımız var. Ama bu demek değil ki kayıp yüzyıl hakkındaki her şeyi biliyor. Belki de Xebec Poneglif'lerden bir tanesine sahipti ya da onun babası ve bu Poneglif'i bir şekilde okutmuşlardı. Bu Poneglif'te de belki de bu bilgiler geçiyordu. Yani kayıp yüzyıl hakkında bir şeyler biliyor olabilir ama bu her şeyi biliyor demek değil. Ha arkadaşlar bakın, yani kayıp yüzyılla ilgili bağlantısı olabilecek birçok şeyi bilip de Joyboy'u bilmiyor olma ihtimali sıfır. O yüzden de lastik meyvesinden haberdar olabilir. Bu başka bir ihtimal. Ama ben buraya girersem konunun içinden çıkamam. Öncelikle kendi düşüncemi savunmak zorundayım. Tek amacım kendi düşüncemi savunmak olsa bunu söylemezdim zaten. Gomu Gomu meyvesi olmayacağını düşünmeme rağmen yüzde otuz olabilir deme nedenim de bu. Xebec'in derin bilgileri. Yani meyvelerden birisinin garanti olarak Elbaf'taki efsanevi meyve olduğunu bilmesek ben de bu meyveler Gomu Yami ikilisi derdim. Ama belli ki o da oraya odaklanılmaması için veya daha büyük bir gizem peşinde olduğu için böyle bir bilgi verdi. Bir de şu var. Xebec Gomu Gomu meyvesinin gerçek tabiatını biliyorduysa bile bu biraz fazla büyük bir risk. Diyelim ki Xebec çok cesur ki öyle gibi duruyor ve bu büyük riski aldı. Ama kendisi zaten hala hazırda güçlü ve güçlü bir tayfası var. Ve bir efsanevi meyvenin peşinde. Gene tanrı meyvesi olan ama başka bir meyvenin peşine düşmesi gerekmez miydi? Yani Gomu Gomu yerine başka efsanevi meyvenin peşine düşmesi gerekebilirdi. Meyvenin riski derken kastettiğim şey şu. Meyveyi alıp yese bile potansiyelini kullanabilmesi için büyük ihtimalle ölmesi gerekiyor. Yani Luffy de böyle oldu ama şart mı bilmiyoruz. Ama risk de burada. Diyelim ki ölmesi gerekiyor. Bu sefer de Gomu Gomu meyvesi kullanıcısı diye ve öldü diye geri uyanacağının bir garantisi yok. Ki bunu Joy Boy'dan beri tarihte yapabilen tek kişi Luffy'ydi. Sonuçta meyve Zoan tipi bir meyve. Kendi iradesine sahip, kullanıcısını seçiyor. Hem de bu meyve bir tanrının adını taşıyor. Yani iradesi diğer Zoanlara göre çok daha kuvvetli. Yani gücü kimde uyandıracağını da meyvenin kendisi seçer. Ben Xebec'in böyle bir risk alacağını düşünmüyorum. Yani şimdi derseniz ki Xebec iki meyve yemeyi göze almış olabilir. Karasakal bunu göze aldı bile, yaptı bile. Hani bunlar ölmeyi göze alan insanlar sonuçta. Gomu Gomu içinde bunu yapabilirler. Teach ikinci meyveyi yerken ölme riski vardı. Bu riski göze alarak meyveyi yedi. Yani aslında bu cesarete Teach sahip. Eğer Teach sahipse Xebec de büyük ihtimalle sahiptir. Zaten ben de bu yüzden yüzde yüz Gomu meyvesi olamaz diyemiyorum. Çünkü olmamasını gerektirecek hiçbir şey yok. yüzde yetmişe yüzde otuz bile olsa Gomu Gomu meyvesi olabileceğini işaret eden birçok şey var. Bir de şöyle bir durum var. Xebec hadi ortadan kaybolduğunda diyelim, Karasakal iki yaşındaydı. Babası hakkındaki bilgileri nasıl elde etmiş olabilir? Tabii ki annesinden. Peki annesi daha fazla bilgi vermiş olabilir mi? Eğer Xebec ona bilgi verdiyse evet. O yüzden Karasakal'ın karanlık meyvesini babasından dolayı istediğini ve babası hakkında çok daha fazla bilgi sahibi olduğunu düşünüyorum. Bu mantıkla Xebec'in peşinde olduğu meyve lastik meyvesi olsaydı eğer Karasakal'ın bundan da haberi olması gerekirdi. Ve çalacağı ilk meyveyi Luffy'nin meyvesi bile yapardı. Düşünsenize, gerçek potansiyeli biliniyorsa deprem meyvesi yanında aşağıda kalıyor.
Ama yapmadığına göre o sıralarda bunu bilmiyordu. Tabi bu konuya girmeyeceğim. Yani bir düşündüm de yani içinden çıkamam bu konunun. Çünkü ya öyle olsaydı ya böyle olsaydı diye gidecek bu. Bir saattir böyle gidiyor zaten. O yüzden keseyim artık. Neyse, ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Özetle ben diğer meyvenin karanlık meyvesi veya ismini daha önce duymadığımız bir meyve çıkacağını düşünüyorum. Dediğim gibi Karasakal'ın karanlık meyvesinin peşine düşmesinin sebebinin sadece şeytan meyvesi kitabını okumaktan ibaret olduğuna inanmıyorum. Xebec'in oğlu olacak ve meyvesi Luffy'nin meyvesinden dolayı bir gizem barındırdığı düşünülecek, Karanika gibi. Karasakal da yıllarca sadece kitapta yazan avantajları için bekleyecek bu meyveyi. Besbelli E ise gerçekleri söylememiş. Şimdi gelelim Tanrı Vadisi olayına. Ki ironiktir ki gerçekten de oraya geliyoruz. Eğer o da sonraya saklamayı seçmezse kısa süre sonra Tanrı Vadisi olayına dalacağız sonunda. One Piece'in Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Arkadaşlar biliyorum hala Tanrı Vadisi'nde Xebec, Roger ve Garp'la aynı anda dövüştü diyorsunuz. Hatta son zamanlarda buna daha da emin oldunuz. Tamam, sizi anlıyorum, söyledikleriniz çok mantıklı. Roger ve Garp tarafı çok güçlüydü diyorsunuz ki sahiden de öyle. Önceden Tanrı Şövalyelerini bilmiyorduk ve Rocks korsanları avantajlıydı. Ama sonradan gördük ki bir de Tanrı Şövalyeleri var. Koy üstüne Garp, Roger, Rayleigh ve Gaban'ı, bu sefer de İbre Roger tarafına kaydı. Siz diyorsunuz ki Roger ve Garp Xebec'le eşleşti. Garling de Beyaz Sakal'la eşleşti. Hatta Beyaz Sakal yara izlerini bu sırada aldı. Diğer karşılaşmalar da Gaban ve Rayleigh, Kaido ve Big Mom şeklinde oldu. Peki arkadaşlar Shiki ne olacak? Gümüş Balta, Ochoku, Kaptan Can, diğerleri. Bakın bu az önce saydığım isimlerden bir tanesi o sıralarda Kaido'dan daha güçlü olabilir. Hani ben havalarına baktım, öyle hiç az değil, bayağı güçlü çıkacak bu arkadaşlar. Mesela Karasakal yıllar sonra Ochoku'yu devirebilmek için bir fırsat kovaladı. Bu fırsat sayesinde devirebildiğini kendi ağzıyla itiraf etti. Hem de o gücüne ve tayfasına rağmen. Ki ben zaten Xebec'in tayfasına boş adamları aldığına inanmıyorum. Ki zaten Moria'nın zombi ordusunda gördük ki Rocks korsanlarının birçoğu aynı anda aynı yerde ölmüş olabilir. Bu aynı anda ölen isimler büyük ihtimalle Tanrı Vadisi'nde öldü. Ama bu onların güçsüz olduğunu göstermiyor ve sağ kalan üyelere de dikkat edilmesi gerektiğini gösteriyor bence. Ha, arkadaşlar bir de şunu da söyleyeyim Rocks korsanlarıyla alakalı. Az önce saydığım isimlerden bir tanesi Kaido'dan güçlü olabilir o sıralarda dedim. Hala böyle düşünüyorum. Yani Shiki filan belki o sıralarda ondan güçlüydü. Çünkü aralarında yaş farkı var. Ama şunu atlıyoruz, unutmayın. Kaido Rocks korsanlarına on beş yaşında katıldı diye Tanrı Vadisi olayı da bu sırada oldu zannediliyor. Kaido şu an elli dokuz yaşında. Yani Tanrı Vadisi olayı geçtiğinde yirmi bir yaşındaydı. O kadar da genç değildi. Yani Shiki'den güçsüzdür belki o sırada ama güçlüdür yani. Yani genç olduğunu ve meyvesinin olmadığını düşünün. Ama fiziksel kuvveti ve dayanıklılığı yerindedir yani.
Doğal olarak Fatih'in hakisini saldırılarına ekleyemiyordur gibi şeyler. Yani dedim zaten Yonko olduğu kadar güçlü değildir ama on beş yaşında da değil. Neyse yani demek istediğim Rocks korsanları da bayağı güçlüydü. Her neyse biz eski usulden gidelim. Yani tayfadaki ana güç unsurlarını Kaido, Big Mom, Xebec ve Beyaz Sakal yapalım. Onlardan sonra da Shiki geliyordur. Aynı ayarlarda da rakibi olduğu söylenen Gümüş Balta ve Ochoku vardır diye tahmin ediyorum. Neyse biz Shiki'nin rakibine bakalım. O da Bogart. Kendisi uzun yıllardır Garp'ın yaveri. Bence illaki bir şeyler kapmıştır, illaki güçlüdür ve bu nedense gizem olarak tutuluyor. Yani çok başka seviye bir adam çıkabilir. Hatta bence Garp'ın arı kovanına giderken onu almama sebebi güçsüz olduğundan işine yaramayacağı değildi. Yıllardır adamı peşinde dolaştırıyor. Oraya mı götürmeyecek yani güçten korksa? Onu da geçtim, yanına çoluk çocuğu götürüyor. Onları riske atıp Bogart'ı mı atmayacak? Hayır, bence böyle bir durum yoktu. Tam tersi Bogart güçlü diye denizcilere daha fazla darbe vurulmasın diye bilerek bıraktı Bogart'ı. Neyse gene konudan sapmayalım. Geriye kalıyor sayısını bilmediğimiz Rocks korsanları ve gene sayısını bilmediğimiz Tanrı Şövalyeleri. Yani aslında sizin savunduğunuz şey de mantıklı. Fakat bir şeyi kaçırıyorsunuz. Roger zaten Xebec'e rakip olarak anılıyordu. Bunu bizzat Sengoku söyledi. Ayrıca bu sayıda da gördük ki bu devirde Xebec, Roger ve Garp'ın adı öne çıkıyormuş. Yani ikisi de onunla bir şekilde başa çıkabiliyordu. Sizin dediğiniz gibi bu adamı indirmek için Garp artı Roger gerekiyor olsaydı sizce herhangi bir rakibi olur muydu? Roger ya da Garp ona rakip olarak anılırlar mıydı? İsimleri aynı çağda benzer seviyede anılır mıydı? Bakın o sıralarda en güçlüleri Xebec olabilir. Yani Tanrı Vadisi olayına kadar en güçlüleri Xebec olmuş olabilir. Ama bunun sonradan değiştiğini, Roger'ın Xebec'i geçtiğini ve Tanrı Vadisi'nde teke tek dövüşte yendiğini düşünüyorum. Birlikte anılma konusuna gelirsek şöyle bir durum var. Bu isim anılma olayını Kid, Law ve Luffy ile karşılaştırmayın. Hani bunu karşılaştırıp da Kid ve Law birleşse anca Luffy'yi yenerdi diye düşünmeyin. Kid ve Law Luffy ile aynı seviyede değil ve isimleri zirvede birlikte anılmıyor. Çaylaklar arasında zirvede anılıyordu. Hem zaten o da bile bu böyle düşünülmesin diye Luffy'yi Yonko yaparken diğer ikisini yapmadı. Aksine Yonko'lara yem etti. Yani o kapı kapandı artık. Önceden de o. Luffy onlardan belirgin bir şekilde ayrıldı. Yani evet şu da var. Çağ sırasında bu üçe eşit olarak anılıyor mu bilmiyoruz. Bu çağ bitiyor, şu anda bulunduğumuz çağ başlıyor ve şu anki çağda efsane olarak anılıyor bu üçü. Ama isimlerinin aynı panelde birlikte anılması bile aralarında çok büyük güç farkı olmadığına dair bir mesaj. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Şu an korsanların arasında zirvede kimler var? Luffy, Shanks, Karasakal diyelim. En güçlüleri kimdir? Shanks diyelim. Shanks o kadar güçlü ki Karasakal ve Luffy onu yenmek için birleşti. Anca yenebildiler gibi bir şey olması gerekiyor. Ve bu sırada da Shanks'ın arkasında güçlü bir kişinin olması gerekiyor. Yani Beyaz Sakal da var ya Xebec'in arkasında. Beyaz Sakal'ı kime bırakacaklar? Öyle bir soru var. Tamam biz Xebec'e girdik ikimiz. E, Beyaz Sakal'ı ne yapacağız? Ben Garling'in Beyaz Sakal seviyesinde olduğunu falan düşünmüyorum. Rocks korsanları gene çok güçlü. Siz Shiki dahil hiçbir üyeyi boş sanmayın.
Garling konusuna geri gelelim. Ben Garling'in o kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. Beyaz Sakal'ın karşısında zayıf kaçıyor. Hani bazı karakterler bazı dönemlerde ön plana çıkar. Bu sıralarda da güçlü olurlar. Çünkü yaptıkları en güçlü şeyler gösterilir. Garling için de bu algıya kapılınıyor ve Tanrı Vadisi'nde Beyaz Sakal'a rakip olduğu düşünülüyor. Tamam, Garling'i de bilmiyoruz, o da çok güçlü. Ama o seviyeye Garling'i eklemek doğru mu? Hele ki Gorosei bile olmadan önce. Yani şu olabilir. Beyaz Sakal sonuçta Shanks'ın yüzüne bakınca yara izlerinden bahsediyor ve bu yara izlerinin sızladığını söylüyor. Yani bu yara izlerini Garling'in açmış olma ihtimali çok çok yüksek. Eğer bunu yaptıysa ona rakip de olabilmiştir. Bundan daha da önemlisi Garling ve Tanrı Şövalyelerinde özel bir güç var. Rejenerasyon. Beyaz Sakal bu gücü daha önce görmediyse ve o an tanıştıysa Garling gayet de kendisine rakip olmuş olabilir. Ama şu var. Garling o dönemlerde Beyaz Sakal'la yarışabiliyorsa ve şu anda da Gorosei olduysa, yani güç artışı aldıysa bir de meyve aldıysa ne kadar güçlü olabileceğini düşünebiliyor musunuz? Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben Gorosei üyelerine şeytan meyvesi kullanıyorlar dediğimde özellikle yorumlarda eleştiri almıştım. Yok Wiki'den falan bakıyormuşum da ona göre konuşuyormuşum. Yani tabii ki ben Wiki'yi kaynak almak için kullanıyorum. Kullanmıyor değilim. Ama sadece Wiki'ye bakıp hareket etmiyorum. Bölümleri de kontrol ediyorum. Benim Gorosei'lere şeytan meyvesi kullanıcı dememin bir tane sebebi var. O da arkalarında görmüş olduğunuz uyanış bulutları. Bunu söyleyenlere de hak veriyorum. Doğru, Gorosei'ler tanıtılırken şeytan meyvesi kullanıcısı denmedi. Sadece bunların modellerinden bahsedildi. Tamam, Imu onlara belli güçler veriyor. Imu şeytanlaştırıyor insanları, bu da doğru. Ama arkalarındaki uyanış bulutları bana göre net bir şekilde şeytan meyvesi kullanıcısı olduklarını gösteriyor. Imu'nun insanları şeytanlaştırdığını da geçiyor benim gözümde. Gorosei'lerin dönüşümlü halleri tanıtılırken meyve kullanıcısı olarak belirtilmemelerini de geçiyor. Neyse biz konumuza dönelim. Yani elimizde Garp ve Roger varken ikisini birden Xebec'e gönderip Beyaz Sakal'a Garling'i vermek bence abes kaçar. Hem de bu Xebec'in yüzü açığa çıktığından beri söylediğim üzere serinin güç dinamiklerini mahveder. Ben anlattığım bu sebeplerden dolayı eşleşmenin Xebec Roger, Beyaz Sakal Garp olduğunu düşünüyorum. Ki sayıda gördük, Roger ve Garp birbirlerine denk güçteler. En azından o dönemde, yani gördüğümüz dönemde denkler birbirlerine. Bakın bunlar Yonko seviyesinin üstünde adamlar. Yani Yonko seviyesinde değiller. Eğer bir adama iki tane Korsanlar Kralı seviyesi adam saldırıyorsa ve o adam anca yeniliyorsa bu bambaşka bir şey oluyor arkadaşlar. Bakın olamaz demiyorum, diyemiyorum ama inşallah olmaz. Benim dediğim çıksın diye de değil. Serinin güç dinamikleri mahvolmasın diye söylüyorum ben bunu. Neyse zaten bunları görmemize pek bir şey kalmadı gibi görünüyor. Eğer o da anlatacaksa bir aya Tanrı Vadisi olayları başlar gibi geliyor bana. Ki zaten arka arkaya ara vermesi de buna biraz işaret gibi geldi. İnşallah da başka zamana saklamaz, anlatır artık. Zaten Final Saga'ya girmişken hala bir şeyleri saklarsa birçok şeyi aynı anda işlemek zorunda kalacak. Bu da hem kendisine zarar hem bize zarar. O yüzden söylediğim gibi ben bir aya olayları görmeye başlarız diye düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoya kadar keyifli günler dilerim.